Nasılsın, iyi misin? Elhamdülillah. Hamza hoş geldin. Şuraya mı oturuyorsun? Nereye?
Müsaade et abi.
Rıdvan merhaba Rıdvan. Merhaba. Bir Rıdvan abin daha vardı burada. Rıdvanlar çok bugün.
Selamünaleyküm, muhabbetiniz olsun.
Aleykümselam. Allah razı olsun, sağ olun. De, e, içeride de konuştuk zaten.
Allah razı olsun.
E, önemli olan bizim şahsımız değil.
Merhaba birader.
Bu dava, bu kutlu davanın devam etmiş olması, ediyor olması, bu kazanımların kaybolmaması bizim için önemli. Biz aday oluruz olmayız, önemli değil. Bugün il başkanımız da dışarıda, içeride bahsettiler, yirmi iki aday adayımız olmuş. Belki genel merkeze de müracaat edenler vardır. Bizim takriben her dönemde otuz civarında aday adayımız oluyor. Bu da şunun göstergesi, AK Parti'de bir şey var. Dolayısıyla da insanların ilgisi var. Bu kutlu davada onların da bu çorbada tuzu olsun istiyorlar. Tabii ki iyi insanların da hakikaten iyi insanlara da ihtiyaç var. Dolayısıyla ben o arkadaşların hepsine de başarılar diliyorum. Bizler de o yirmi beş otuz kişiden bir tanesiyiz. Genel merkezimizin, Sayın Cumhurbaşkanımızın takdirleri, tensipleri ne olursa biz ona saygı duymaktan başka elimizden bir şey gelmez. Biz olsak da olmasak da biz bu davadayız. Ben, siz de biliyorsunuz iki bin bir yılında Keskin İlçe Başkanı, kurucu ilçe başkanıydım. O günden bugüne kadar bu davaya hizmet ediyoruz. Ee, bu davaya hizmet etmek, garip kurabaya hizmet etmektir. Cumhurbaşkanımızı görüyorsunuz. Yani bir günde iki saat uykuyla dünyaya bir meydan okuyor. Tabii bundan rahatsızlık duyan emperyal güçler de Cumhurbaşkanımızı diz çöktürmek istiyorlar.
Aynen aynen. Ne, ne demek tabii ya.
İnşallah onlara fırsat vermeyeceğiz. Bugün karşımızda bir proje var. O projede Tayyip Erdoğan gitsin de kim gelirse gelsin, P K K mı geliyor, terörist mi geliyor, in mi geliyor, cin mi geliyor, onlar için önemli değil. Onların tek bir felsefesi var. Tayyip Erdoğan'ın gitmesi, gitmesi.
Kimse muvaffak olamaz ya.
Şimdi inşallah, inşallah ben e, Türk milletinin ferasetine güveniyorum.
Aynen.
E, artık insanlar da körü körüne değiller. Onlarca televizyon kanalı var. Oradan herkes her şeyi net bir şekilde izliyor. Farklı kanalları da izliyor ki mukayesesini yapabilsin. Hiçbir ülke yok ki bugün e, on bir ilimizi kapsayan, e, on dört milyon insanı etkileyen bir depremle karşı karşıya kaldık.
Açsana. Ne demek?
Bu son yüz yılın en büyük felaketi. Buna rağmen, buna rağmen, keşke bundan övünmeseydik ama buna rağmen otuz beşinci günde yeniden oradaki mağdurlara konut yapmak üzere kazmayı vurdu, inşaata başladı. Sayın Başkanımız da inşaatı biliyor. İnşaatın bir kere ya ben bu işi yapayım desen üç ay geçer. Değil mi? Kafamda bir işi netleştireyim. Bir de bir tane bina için söylüyorum bunu. Dolayısıyla bu süreçte devlet o kadar, işte Cumhurbaşkanlığı sisteminin artısı bu. Cumhurbaşkanı kararını veriyor. Ertesi gün resmi gazetede yayınlanıyor ve Şey hayata geçiyor.
Kimse de yapamazsın diyemiyor.
Ya dolayısıyla dolayısıyla şimdiki bunları göz önünde bulundurmadan ben tekrar parlamenter sisteme geçeceğim.
Evet.
Ya parlamenter sistemi ben de yaşadım. Parlamenter sistem nedir? Yavaş işleyen bir sistem. Yani Bakanlar Kurulu toplanacak. Ya Cumhurbaşkanı'nın doksan dokuzda bir gün haberi olmadı şeyden, depremden. Dolayısıyla bürokrasiyle uğraşıp durulacak. Yani şimdiki gelinen nokta bu aziz milletin kazanımlarının yok olmaması için inşallah vatandaşımızın ferasetiyle biz bu iki bin yirmi üç ikinci yüzyılımızda, Cumhuriyet'in bu ikinci yüzyılında da inşallah bu emperyal güçlere o fırsatı vermeden bu kazanımlarımızı devam edeceğiz. Düşmanımızla savaşacağız. Allah'ın izniyle güneyimize e, Kürt, Kürdistan'ı kurdurmayacağız. Türkiye'yi böldürtmeyeceğiz. Biz canımız pahasına, bizim siyasetle ne için yapıyoruz biz? Bu millete hizmet etmek için. Dolayısıyla da bizim davamız bugünkü dava değil. Bakın Adnan Menderes'ten bu tarafa gelen bir dava. Benim hep üzüntüm şu. Ben de Demokrat Parti kökenliyim arkadaşlar. AK Parti'den önce hepimizin belli bir görüşleri vardı. Ben bugün Adnan Menderes'in kemiklerinin sızladığına inanıyorum. Neden? Adnan Menderes'i idama götürenlerle siz sadece Tayyip Erdoğan'ı e, iktidardan indirmek adına bir birliktelik yapıyorsunuz. E, öbür taraftan Necmettin Erbakan, o doksan sekiz yirmi sekiz Şubat kararı.
Evet.
Ya adamın terine bak, insanlığından utanır insan.
İki sene hizmeti.
Ben Saadet Partisi'ne de bunu yakıştıramıyorum. Yani on milletvekili alacağım diye Cumhuriyet Halk Partisi'nin güdümüne girerek H D P ile beraber Allah korusun Türkiye'nin çözülmesine e, imza atmak üzereler ama ben inanıyorum ki buna fırsat vermeyecek.
P K K'nın güdümünde.
Biz Kırıkkale'de elimizden gelen desteği vereceğiz. Türkiye'de de AK Parti yine Cumhur İttifakı ile beraber, e, Büyük Birlik Partisi ile, Milliyetçi Hareket Partisi ile beraber inşallah biz tekrar iktidarımıza devam edeceğiz. Bu mihrakların da inşallah yüzleri gülmeyecek. Evet. Ee, yine yarın kutlayacağımız Çanakkale Zaferimizin yüz sekizinci yılı, e, onu kutluyorum. Ve bu arada da e, özellikle bu depremde ve sel felaketinde e, ahirete intikal edenlere rahmet diliyorum. Kalanlara acil şifalar diliyorum. Şimdi buraya gelirken de gerek Hatay'dan gelen, gerek Maraş'tan gelen depremzedelerle de konuştum. E, Rabbim onlara da yardımcı olsun ama ben Kırıkkalelilere de başta başkanımızın riyasetinde teşekkür ediyorum. Onlar da e, buraya gelen e, depremzedelerle ilgileniyorlar. Eksikliklerini gideriyorlar. Onlar da Kırıkkale'den çok memnun olduğunu söylediler. Dedim Kırıkkaleliler kadir şinastır, ekmeğini bölür. Hatta çoğunu Zedeye verir, depremzedeye verir, mağdura verir. Kırıkkale'li de bunu yaptı. Ülkemiz bunu yaptı. Ee, hakikaten Türkiye'de e, bu deprem döneminde olanca gücüyle bütün imkanlarını seferber etti. Ee, Rabbim milletimize de güç kuvvet versin. Cumhurbaşkanımıza güç kuvvet versin. Rabbim e, Türkiye için yani kötülük düşünenlere de fırsat vermesin.
Amin.
Evet arkadaşlar, size de teşekkür ediyoruz. Bu rahmetli bir günde Rabbim kuraklıktan da korusun. Yani hepsini söylesek sabaha kadar konuşuruz da Rabbim inşallah hayırlı rızıklar versin bu millete de.
Laf yetmez. Amin.
Epeydir bir kuraklık tehdidi de var çiftçilerimiz noktasında, e, içme suyu noktasında da inşallah bunlara da Rabbim bu mübarek günler yüzü suyu hürmetine bir bolluk verir.
Amin.
Rabbim hayırlı bir seçim nasip eylesin. Biraz evvel de içeride de söyledim.
Amin.
Müziksiz, efendim şatavatsız, davulsuz, zurnasız, gösterişsiz biraz daha bu depremzedelere saygıdan mütevellit ee, güzel bir seçim geçer. Kazanan Türkiye olur inşallah. Bu yirmi bir yıllık kazanımlarımızı da inşallah heba etmezler diye düşünüyoruz.
Hayırlı olsun başkanım.
Orhan abi sağ olun. Allah razı olsun.
Tecrüben var, senin bir tecrüben var başkanım.
Estağfurullah. Yok biz sizlerle bizim tecrübemiz abi, ben de sizin gibi biriyim ya.
İnşallah.
Ben de Keskin'de oturuyorum. Ben de öyle aman aman bir tecrübem yok. Ben de sizin gibiyim ha. Neydi? İşte bu arkadaşlar basın mensupları bizi beş sene evvel de izlediler. Vatandaşın bizi sevme nedeni şuydu. Ulan bu aynı bizim gibi bir adam dediler. Yani konuşmalarımızdan hani bir hilaf yok, bir hila şey yok, süs yok. Yani e, konuşurken de yani aslında şöyle baktığın zaman belki bizi üst düzey biri izlese yani biraz şey avam konuşuyoruz.
Konuşma aynı konuşma.
Yani köylü ağzıyla konuşuyoruz. Ha biz de tabii ki Kırıkkale'deyiz. Buranın insanıyız. Benim evim Keskin'de. Milletvekilliğim bittikten sonra da ben Keskin'de yaşıyorum. İşim orada, aşım orada, mezarım orada. Biz başkaları gibi değiliz. Biz buralıyız, burada kalacağız. Olsak da buradayız, olmasak da burada. Buranın acı gününde, tatlı gününde hep beraber olacağız.
Sayın Vekilim, bizim Abdullah diye söyleniyor yani kamuoyunda.
E öyle yani. E, Allah hayırlısını versin. Rabbim ülkemize hayırlı gelecekler versin yani. Sizlere de teşekkür ediyoruz. Yani e, takip ediyoruz. Yani AK Parti bayrağını yere indirmeden çalışıyorsunuz. Allah razı olsun. Bu da bir hakikaten ibadettir inşallah. Ne için ibadettir? Millet için hizmet etmek bir ibadettir. Aa, tabii kimsenin bir beklentisi yok. Beklentisi olanlara da Rabbim fırsat vermesin. Bu birlikteliğin içine sokmasın.
Hanımefendiler bekliyor Sayın Vekilim.
Ee, biz
Dışarıda herkes Tugay Bey.